Polat Alemdar Karahanlı'nın oğlu olduğunu öğrendiğinde neden babasına katılmayı ve kötü olmayı seçmedi? Polat Alemdar'ın bu garip seçimi ve yaşadığı yol ayrımını inceleyelim ve verdiği kararın gerçek sebebini bulalım. Videoyu sonuna kadar izlerseniz Polat'ın neden en büyük mafya olmayı seçmediğini anlarsınız. Polat Alemdar Kurtlar Vadisi operasyonunun baş aktörü, mafyayı bitiren önemli bir devlet görevlisidir. Polat Alemdar dizinin başında Kosova'da görev yapan önemli ve tecrübeli bir devlet adamıdır. Kendisini Ali Candan olarak tanıyan Efe Karahanlı, gerçek kimliğini çok sonraları öğrenecek ve hatırlayacaktır. Ali Candan Aslan Akbey'in önderliğiyle Kurtlar Vadisi operasyonuna başlar. Bu operasyonla devleti ve ülkeyi kötü etkileyen mafyayı bitirecekler. Ülkenin istikbaline gölge düşürenleri temizleyeceklerdir. Ama bu operasyonun çok büyük sorumlulukları ve çok kötü bir özelliği vardır. Ali Candan ölmek zorundadır. Polat Alemdar olarak kimliğini değiştirmek zorunda olan Ali Candan hayatını, sevdiklerini, kişiliğini kaybeder. Bütün hayatını yalanlar üzerine kurarak psikolojisini giderek kötüleştirecek bir yolda ilerlemeye başlar. İlk zamanlar psikolojisi iyi olsa da gün geçtikçe kimlik krizi yaşamaya başlar. İçi Ali Candan'dır ama Polat Alemdar olmak üzeredir. Mafya olarak hayat sürmelidir ama özünde devlet memurudur. Bu çelişkiler hayatını zehir eder. Polat'ın yanlış hareketleri de durumu daha kötüleştirir. Sevmemesi, güvenmemesi, dost olmaması gereken Süleyman Çakır'la çok yakın dost olur. Kendisini mafya babası olarak görmeye başlar. Devlet görevi hakkında sorgulamalar yapar. Devlet görevini bırakma derecesine gelir ama Aslan Akbey durumu kurtarır. Polat devletini, ailesini ve Aslan amcasını ne kadar sevse de yaşadığı bunalımlar ve kimlik krizleri yüzünden hala kişiliği hakkında sorunlar yaşamaya devam etmiştir. Süleyman Çakır'ın ölümü, Aslan Akbey'in ölümü ve gizemli sırların ortaya çıkışı Polat'ın yaşadığı psikolojik sıkıntıyı arttırır. Polat, Aslan Akbey öldükten sonra sakladığı sırrı öğrenir. Aslan Akbey Mehmet Karahanlı'nın oğlu Efe Karahanlı'yı kaçırmış ve Ali Candan olarak yetiştirmiş, devlet görevlisi yapmıştır. Ali Candan olarak yaşadığı bütün hayatı yalandır ve iyi birisi olarak tanıdığı Aslan Akbey hayatını çalan kansız bir adamdır. Öğrendiği bu bilgiler Polat'ı derinden sarsar. Çünkü bütün hayatı yalandır ve bütün hayatı çalınmıştır. Gerçek ailesinden koparılmış, gerçek annesine hasret bırakılmıştır. Mükemmel bir hayata sahip olabilecekken yetim olarak yetiştirilmiş, kendisine yabancı olan basit bir aileyle zorluklar içinde büyümek zorunda bırakılmıştır. Zor sınavlardan, zor koşullardan geçmek zorunda kalmış, devlet görevlisi olabilmek için her şeyini ortaya koymuştur. Devlet adamı olması da Aslan Akbey'in manipülasyonları sebebiyledir. Aslan Akbey çocukluğundan itibaren Efe Karahanlı'yı elinin altına almış ve gerçek babasından habersiz şekilde yetiştirmiştir. Ali Candan'ı devlet sevdalısı yaparak babasının doğal düşmanı halini getirmiş, babayla oğlu birbirine düşman etmiştir. Polat'ın gerçek hikayesini öğrenmesiyle travmaları canlanır. Çok küçük yaştayken Aslan Akbey'in kendisini kaçırması ve travmaları yaşatması aklına gelir. İşte tam bu anda karakterde bir değişim oluşmaya başlar. Ali Candan'ın Polat Alemdar olarak yaşadığı kimlik krizi bir de gerçek ismi Efe Karahanlı olarak ortaya çıkar. Polat işte bu zamanda kafayı yemeye başlar. Bir tercih yapmalıdır. Yürüyeceği yolu seçmelidir. Babasının yolundan mı ilerleyecek yoksa devletine hizmet etmeye devam mı edecektir? Bu tercihi yapacağı sırada Mehmet Karahanlı'nın öldürülmesi Polat'ın kararını kolaylaştırmıştır. Çünkü Mehmet Karahanlı yaşasaydı Polat gerçek babasına karşı durmakta zorlanırdı. Belki gerçek babasına kıyamayacaktı.
Ama böyle bir durum gerçekleşemedi çünkü Karahanlı'yı oğluyla tanışamadan öldürdüler. Polat yine de kendisini gerçek ailesinden kaçıran, yetim bırakan, zor bir hayata zorlayan devletten nefret edebilir ve sırtını dönebilirdi. Hayatını cehenneme çevirenleri öldürebilir, ailesini devlete düşman edenlerden intikam alabilirdi. Ama o düz bir şekilde görevine devam etti. Yaşadığı travmalar, psikolojik bunalımlar ve kişilik krizleri bir kenara bırakıldı ve Kurtlar Vadisi operasyonu devam etti. İşte bu konuda bir sorun var. Polat Alemdar gerçek bir karakter olsaydı kendisine ve gerçek ailesine yapılanları affetmezdi ve devletin üst kurumlarına savaş açardı. Babasının intikamı için de yola çıkabilirdi veya babasının izinden de gidebilirdi. Polat zaten güçlüydü ve Karahanlı mirasıyla yenilmez olabilirdi. Zaten psikolojik sorunlar sebebiyle darmadağın olduğu dönemde güç zehirlenmesi yaşayabilirdi ve doğru olmayan kararlarla kişisel çıkarlarını ön planda tutabilirdi. Bunu yapmasa bile her türlü devlete sırtını dönmesi veya devlet görevinden uzaklaşması en mantıklısı olurdu. Çünkü devlet onun hayatını çalmıştı. Yine de bu gerçekleşmedi çünkü bu olsaydı Kurtlar Vadisi kötü sonla biterdi. Mafyalar kazanırdı ve devletin yetersiz olduğu gözükürdü. Bu da Kurtlar Vadisi'nin tamamen amacına ters düşerdi. Kurtlar Vadisi temelde devletin gücünü gösteren bir dizi. Zaten dizi boyunca devletin mafyadan ne kadar güçlü olduğu gösteriliyor. Devlet ve millet güzellemeleriyle mafya hikayesi sunan bir yapım. Bu sebep yüzünden Polat gerçekçi bir karakter gibi davranamıyor ve devlet görevine devam ediyor. Psikolojisi bir anda düzeliyor ve kimlik krizi hemen çözülüyor. Gerçekçi şekilde ilerleyen karakter gelişimi bu noktada duruyor. Polat Alemdar'ın mafyayı bitirmesi ve devleti temsil etmesi güzel bir hikaye. Ama karakterin yaşayacağı bunalımlar ve travmalar düşünüldüğünde bu kadar basit şekilde hayatına devam etmesi saçmalık. Yani Polat Alemdar mafyaya katılamaz çünkü dizi devletin gücünü gösterme peşindedir. Devletin mafyadan üstün olduğunu anlatan bir dizi mafya güzellemesiyle bitemez. Eğer Polat mafyaya katılsaydı devlet kaybederdi. Kurtlar Vadisi mafyanın kazanmasıyla bitemeyeceği için ne kadar haklı sebebi olursa olsun Polat kötü tarafa geçemezdi. Polat devlet görevlisi olarak mafyayı bitirmeliydi ve diziyi izleyen herkese devletin gücünü kanıtlamalıydı. Yani propaganda sonucunda iyi bir karakter gelişiminden ve muazzam bir hikayeden mahrum kaldık. Polat'ın babasının yerine geçtiği bir hikayeyi izlemeyi çok isterdim. Polat'ın hikayesi çok daha ilginç ve heyecanlı olurdu. Yine de Kurtlar Vadisi çok kaliteli ve izlemesi keyifli bir yapımdı. Dediğim şekilde ilerlese ben daha gerçekçi hissederdim. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce dizi nasıl bitmeliydi? Yorumlara yazın. Daha fazla Kurtlar Vadisi videosu için kanala abone olmayı unutmayın.